Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery 2'de Look First Person mod oynayacağız Rıfat'la beraber. Rıfat, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bundan önceki videomuzda Gaddi cezalı vs yapmıştık. Rıfat üzülmesin diye ona verdim arkadaşlar. Gidip kendisi trade yapmış ve Heartblade almış. Onu buradan alkışlıyorum. Hatta gelin beraber alkışlayalım. Bir önceki videomda şey demiştim ben. Çok fazla rağbet görürse diğer modları da <laughs> yaparız demiştim. Sen de kendini mi alkışlıyorsun Rıfat? Şu lobby moddan çıkalım.
Ay, çok iyi.
<laughs> Diğer modları çekerim demiştim. İşte o videolarda geliyor arkadaşlar. Bir önceki videomuz 40 bayağı hemen böyle 40 falan izlenmişti. Sonra bir hafta ya da iki hafta önceki videomuzda 150 falan geçmiş yani arkadaşlar görüntülenmesi. Ben de dedim arkadaşlarımız çok sevmiş, bir tane daha çekelim dedim. Lobby mode Assassin.
Bu modda özel şeylerimizi kullanabiliyor muyuz?
Okey. First person'da mı?
Hı hı.
Evet. Ama çok zor yani.
Hı. Kullanacağız mı?
Bence kullanmayalım.
Tamam.
Şu değişik. Neyse. Burada ölebilirim. Bu 3'te bitecek.
Hayır oğlum, gitsene ya.
3'te bitecek. 3'te bitecek bu arada. Oo!
Oğlum direkt geldin vurdun.
Aga be.
İnsan bir karşıdan VS falan atar.
E tamam da benlik ne alaka yani. Arkadaşlar yapacağım hiçbir şey yok.
Dibime girdi.
Arkadaşlar haksız mıyım yani? Ghost kullanmadım.
Evet.
Sonradan kullandım. Ama dibine girmemde ben bir sakınca görmüyorum. <clears throat>
VS uzaktan olur.
Allah Allah. Kim demiş onu?
Yo oğlum, bu çok küçük map. Bir de şey falan olur.
Bir yolla yap. Gel bunu seçelim.
Tam gel bu. Tam gel bu gel.
Bunu seçelim. Yok yok. Ya bu biraz daha büyük ya. Şöyle oturalım. Videolar biraz geç gelebilir arkadaşlar. Ben bunu biraz daha edit falan yapacağım tabii. O yüzden bayağı bir geç geliyor videolar. Ben
Orada yanımızda iki tane daha konuğumuz var.
Ha evet. Görmüş olduğunuz gibi benim yanımda Rıfat var. Pet olarak Rıfat var. <laughs> Rıfat'ın yanında da Berkay var arkadaşlar. Neden böyle bir saçmalık yaptık? Biz de bilmiyoruz. <clears throat> Şu an güzel çekişmeli gidiyor.
Murder oldum ben herhalde.
Aynen.
Evet.
Şerif olmak iyi de gaz falan kullanamıyormuşuz. Yok lan, kullanabiliyoruz.
Kullanıyorum kullanıyorum.
Kullanmıyoruz ama arkadaşlar yani. Geçenki ellerde çok fazla kullandığımızdan dolayı. Neredesin abi?
Şimdi arkamdan falan çıkacağım. Pat diye vuracağım.
İşte ben de ondan korkuyorum.
Ödüm kopuyor.
<laughs> Şimdi biz yüz yüze geleceğiz.
Ben bıçak atamıyorum ki.
Neden?
Çok zor oğlum.
Lan neredesin?
Ben bıçak atasıya kadar sen beni vurursun. Ne bileyim oğlum, ben bu mod şeyi bilmiyorum map'i.
Ha anladım, tam tam.
Çok garip.
Bak.
Ah, ay. Hani atamıyordun?
Atamıyorum. Çektim sadece.
Oo.
Oğlum şaka mı bu?
Bakmadan vurdum, bakmadan vurdum.
Duvarın arkasından vurdum. Çık çık. Oh.
Yazık. Aga be. Belki 3-4'te bitebilir bu arada. Hani çok kısa sürerse. Ya 5'te bitmesini hiç istemiyorum.
Direkt bitti, bu ne ya?
Tamam biraz uzatalım madem.
5'te bitsin.
Olur mu?
Tamam 5.
Yani hayır yani öyle <laughs> uzatmaktan bahsetmiyordum. Yani şey gibi hani uzaktan VS'li yapalım.
He tamam.
Çünkü ben kısaca 2 oldum, olmaz öyle.
Tamam.
Arkadaşlar 5 yapınca çok uzun sürüyor.
Sadece 2 mi oğlum?
Bazı VS'ler tabii.
Bence uzun sürmüyor.
Ya video yüklemesi çok şey sıkıntılı benim için. Hani mesela geçen yani daha dün 21 dakikalık video 21 GB olmuştu arkadaşlar, ondan dolayı.
Hı, tamam. Dakikası 1 GB.
<laughs> Aynen oğlum çok saçma ya. Heh. Belki video şu an 1-2 GB olmuş olabilir. Şaşırmam. Daha iyi izleyebilin diye 50 FPS yaptım da.
Net olmuştur.
O yüzden arkadaşlar. Kesin olmuş. Abi niye dibime giriyorsun?
Hayır be. Oha. Ne bileyim senin burada olduğunu.
Burada ölebilirim.
Ama hayır ya, ben aşağı alacağım, dur.
<laughs>
Abi cidden mi? Şaka bak. Ya yapma şunu ya.
Tamam hadi 5'te bitsin, tamam hadi. Ya çünkü 4 dakika.
Of.
Ama ben bir şey yapmadım ki. Bak videodan izlersin tamam mı?
Pusula gibi geldin.
Hayır bak videodan izle.
Oradan geleceğimi biliyordun.
E tamam. İşte o yüzden atladım zaten.
Direkt kestin.
Tam 5'te bitsin. Çünkü 5 dakika oldu şu an tam video. Hotel gel. Ben şu balkabağını seviyorum lan. Balkabağı güzel duruyor.
Ben de bunu seviyorum.
Ya o çok çirkin ya. Ne bileyim hortlak gibi duruyor ya. Bakın.
Ama Legendary.
Legendary.
Hı hı.
Elit değil mi bu? Yani elit kategorisi diye bir şey girmiyor mu? Dur bir saniye bakmak istiyorum.
Yo, Legendary bu.
Ha bak Elite olarak gözüküyor, gördün mü? <clears throat> Ama Legendary evet. Legendary diyecektim. Şerif.
Ben bu arkamdaki bıçağı ben sevmiyorum.
Şerif olmayı seviyorum. Belli oluyor. Bu arada Rıfat en üst katta. %100.
Yo, ben geziyorum bu ara.
Bayağı geziyorsun ya. Abi. <laughs> Bir şey demiyorum. İyi helal. 3-1 değil mi?
Evet.
Aynen 3-1 oldu şu an. Çekişmeli gidiyor bu arada benim için. Yani oyun bayağı çekişmeli. Konuşamadım ama olsun. <clears throat> Diye bakalım. İnşallah tekrar otel gelir.
Bu. Yo bu.
Bu. Bu. Ya şey, first person'da oynamak böyle kolay bir şey değil yani bana göre. Ya normal mesela Murder Mystery oynarken asla first person'da oynamıyorum arkadaşlar. Şöyle shift lock'la aynen şöyle tık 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 diye oynamaya çalışıyorum. Ama Rıfat baya yani sen değişiksin yani. Tabletten falan nasıl oynadığını hala şaşırıyorum ben. Ben telefondan girmeye çalışıyorum, adam vuramıyorum. Helal olsun. <laughs> Ben ne oldum bu arada? Murder herhalde.
Evet. Murder.
Tamam.
İşte. Bak dibime girme, bekle. Sıkıştım ben buraya, dur.
Sıkışmadın ya, yalan söyleme.
Ha, öyle sıkıştım dedim, burada kalacağım ben.
Ha.
Uzaktan vs atıyorduk bu arada anla.
İşte atmaya çalışıyorum ben.
Ama daha demin uzaktan yapmadık.
Abi orada uzaktan vs mi olur? Dur. <laughs> Hello.
Hayır bak uzaktan VS'ye bak abi. Abi uzaktan <laughs> VS'ye bak.
<laughs> Vur vur diye geliyorum dibine kardeşim. İnsan nasıl vuramaz lan?
Bayağı
Arkadaşlar ama cidden uzaktan VS'de yani first person'da vurulmuyor. Yemin ediyorum vurulmuyor bak. Aa, atamadım. Ha doğru, bitti çünkü oyun.
Bayağı vurmuş ya.
E tamam, sen de dibime gel murder olduğunda, olur mu?
Tamam.
Tamam. Zaten geçen dibime geldin.
Ama şey
Hayır ama otelde dibime geldin sen benim.
ama o zaman sen benim dibime geldin.
Hayır bak.
Ben üstte bekliyordum, sen geldin.
Arkadaşlar yalan mı? Hayır hayır hayır, bak bak. Ben şeriftim, aşağı doğru merdivenlerden iniyordum. Sen de bıçakla kasap gibi geldin. Yalan mı?
Evet. Doğru.
E tamam işte. Sen de gelemiyor musun?
Ama ben özel güç kullanayım, sen kullanma.
Yok ya. <laughs> Ayrımcılığa bak.
O zaman sen de telefona geç.
<laughs> Arkadaşlar ne kadar
Sen telefona geçtiğinde ben seni hep öldürürüm bu arada.
Nereden biliyor? Ya ben niye murder'ım?
Ya ay bu ne ya? Ben niye şerifim?
Ben şerif olmak istiyordum.
Ben de murder.
<laughs> Sen de mi şerif olmak istiyorsun? Ben şu an dördüm değil mi? Aynen.
Hı.
Bak tamam bak ha. Oradan buradan vs atak gel.
Yine öleceğim, net öleceğim.
Aa ama oradan da atılmıyor ki.
Bu ne?
<laughs> Allah'ım ya. Bak yanına geldim Rıfat.
Geldin zaten.
<laughs> Vur diye.
İki adım daha atsan yanımdasın.
E ama o kapıdan öyle vs atılmıyor. Ha ben buradayım. Buradan ileri gelmem herhalde.
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Bıçak atmaya çalışıyorum. Bıçak atacağım. Ay dibine geldim yanlışlıkla ya, dur. Hah geri gittim, geri gittim, geri gittim, geri gittim.
Git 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 git.
Yanlışlıkla geldim dedim de. Psikolojik mi? Vuramadım diye yuda. Bak böyle bir vs çok saçma değil mi şu an?
Değil abi.
Niye? Çünkü öldürmek için mi?
Mantıklısı bu. Evet.
Mantıklı olan bu falan değil. Cidden değil. Abi öl artık, sıkıldım.
Abi öp git ya.
Geldin mi? Abi yuh be, vurursun be onda.
Sen kaçıyorsun kaçıyorsun.
<laughs> Sen.
Al. Kafana sıyırdı. Git artık be.
<laughs> Rıfat diyebilirsin artık beni vurur musun?
Ben de burayı. Sen.
Ah!
<laughs>
<laughs> Burada vur artık, vur. Ha şükür.
Oha.
Allah'ıma şükürler olsun ya.
Allah'ım şükür ya.
<laughs> Yarabbim şükür vurabildi beni. Allah'ım.
Ay.
<clears throat> Vallahi vurması için girdim ya.
İkimiz de aynı şeyi düşündük yalnız.
Hani vurursun da şu el bitsin diye. Bana dibime girme dedi diye. Öbür taraftan dolaşıp <laughs> kesecektim. Neyse. Abi son elim artık, hadi bir yenebilir miyim? House. Hayır hayır. Hospital gel. Bu sefer değişik bir map olsun gel.
Hayır, ne yapsam?
Çok sıkıcı map. Köşeden köşeye vs atıyoruz. Burada Rıfat dibime giriyorsan dibime girmiyorsan da girme.
Şimdi nereden bir?
İnşallah bu arada sen murder olursun. Ben şerif olmak istiyorum çünkü.
Tamam. Ben özel güç kullanacağım. Güç.
Hayır öyle bir şey yok.
Ama sen bilgisayardan oynuyorsun.
Hayır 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 hayır. Anne alaka kardeşim?
Hop bu ne?
Yok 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 yok.
İnşallah katil olurum Allah'ım.
Yes.
Hı.
Ben sana şerif olmak istiyorum.
Yine öldüremeyeceğim ki şimdi.
Neden?
Üf.
Ay, ya git şuradan ya. Bak duvarın yanındasın sanki bilmiyoruz. Aa oradasın.
Ne yapıyorsun?
Buradasın. Dibine atmıştım ama sen bilirsin Rıfat. Bu arada buradan cidden vurursam şerifken kendime yuh diyeceğim.
Ah! <laughs>
Evet, çok iyi.
Pislik ya, yemin ediyorum pislik. 4-3. Abi keşke 3 el yapsaymışız. Çekişmeli gidiyor da yani ona bir şeyim yok. Garezim yok ama. Ben videoyu nasıl yükleyeceğim diye düşünüyorum şu an.
Video uzun.
Video herhalde akşam 8'e falan yüklenecek. <laughs> O kadar diyorum. Ay, bu yok yok, bu map çok çirkin.
30 GB falan oldu herhalde, bu ne böyle?
Allah'ım inşallah olmamıştır ya. Of. Bak o videoyu yüklemek çok büyük bir sıkıntı olur benim için. Kullandığım programdan bu çok büyük bir ihtimalle ama neyse.
İnşallah yine yenerim de 4-4 olur.
Hayır hayır hayır. Abi video <laughs> video gidiyor, ben şu an video için endişeliyim.
Evet.
Puh.
Ha.
Ya git. Konuşamadım bak heyecandan. Ay orada beni vurmam lazımdı bu arada. Hayır.
Nasıl vurayım?
Ay, hayır.
Oh!
4-4. 4-4. Baba bak. Bir de speed kullanmış ya, bok gibi gözüküyor. Abi.
Of.
Siz sinirlerim çok bozuk <laughs> arkadaşlar. Benim kazanmam lazım. Benim kazanmam lazım.
Video 2 günde falan inecek büyük ihtimalle.
Evet, bence siz bunu yarın izlersiniz. <laughs>
<laughs>
Ya cidden kazanmak istiyorum. Çok sinirim bozuk. Murder olayım.
Bir de kazanırsam artık Berkay sana yuh.
Hakikaten bu arada sen kazanırsan sana yuh diyeceğim. Hani kötü, hayır yani kötü oynayıp kazanmasından dolayı değil. Zaten kötü oynadığını da düşünmüyorum. Yani geriden gelip önüne, yani öne doğru gitmesine yuh derim ben.
İnşallah kazanırım bu arada.
Hayır. Yes.
Hayır ya.
Aha. Hello. <laughs> Kapıyı kapattım bilerek.
Kapat. Hayır ya. Hayır ya. Ben Şerif çok kötü oynuyorum.
Ben bayılıyorum ya şerif olmaya. Tövbe.
Net pustun. Pusma bu arada.
Ben pusmam. Hareket ediyorum şu an.
Kesin.
Hareket ediyorum, yalan mı?
Oo, harekete bak. Saklanmış oraya.
<laughs> Ya hayır hayır hayır. Ya Rıfat.
Aa!
Dibine sıyırması da. Oo!
Ya hayır ya. Of.
<laughs> Yes.
Ya yeter artık. Tüm oyunlarda sen kazanıyorsun ya. Of.
<laughs> Yes be, yes be. Arkadaşlar. <laughs> Şu an mutluyum. Aga be, üzüldü çocuk. Ama çok iyi oynadın Rıfat, sana helal olsun. Ama orada yani o bıçak çok iyiydi en sondaki. <laughs> Gel videomuzu sonlandıralım.
Hı hı.
<clears throat> Bu sefer şurada sonlandıracağız arkadaşlar. Çünkü burada hiç sonlandırmadık. Gel. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Tabii ki de yine ben yendim yani. İyi oynadığımı düşünmüyorum bu arada. Sadece o bıçak oraya gelmeseydi herhalde Rıfat beni vururdu diye düşünüyorum. Daha fazla böyle şu modlardan First Person, Assassin mod ya da 1v1 modlardan gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.